Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Müslümanlar, vicdan sahibi kardeşlerim, şu anda kalbinde miskali zerra merhamet olan bütün Müslümanlar, bütün vicdan sahipleri zulümle, haksızlıkla esaret altına alınmış ablalarımızı, teyzelerimizi, körpecik evlatlarımızı kurtarmak için bir yola çıktılar, bir gayret ortaya koyuyorlar ama bu gayretler yapılırken bazı kardeşlerimizin aklına şöyle bir soru geliyor. Diyorlar ki siz nasıl olur da zalimlerden, tağutlardan, Müslümanları sevmeyen insanlardan yardım isteyebilirsiniz? Ya da bazıları şöyle diyorlar, biz dururken neden gidip de Türkiye'de tanınmış bazı sivil toplum kuruluşlarına, bazı derneklere, bazı vakıflara tevessül ediyorsunuz? Niçin bunlarla bu konularda görüşüyorsunuz? İşte bu şekilde bazı kardeşlerimizin aklına sorular gelebiliyor. Ben bu kardeşlerimizin bu sorularını cevaplama ve kafalarındaki şüpheyi izale etme adına şu ayeti okumak istiyorum. Buyuruyor ki Rabbimiz Yusuf suresi kırk ikinci ayet-i kerimede ve kâle lillezî zanne ennehu nâcin minhumâ uzkurni inde rabbik. Yusuf o iki arkadaşından kurtulacağını düşündüğüne dedi ki git beni kralın yanında gündem et. Bakın kardeşler, Yusuf Aleyhisselam zindandayken iki tane arkadaşına rüya tevili yapıyor. Bu arkadaşlarından bir tanesinin öleceğini, diğerinin ise kurtulmak suretiyle krala hizmetkar olacağını söylüyor. Krala hizmetkar olacağını bildiği o arkadaşına diyor ki sen bu zindandan çıktığında git kralın yanında benim durumumu anlat. Bana yapılan bu zulmü anlat. Beni onun yanında gündem et. Beni onun yanında an. Yani onun meclisinde benim meselemi gündeme getir. Şimdi Müslümanların yapmış olduğu bu çalışmayı yanlış kabul eden bu kardeşlerimize şunu sormak istiyorum. Yusuf Aleyhisselam'ın bu isteği bir tağuttan, bir zalimden, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen bir yöneticiden yardım istemek değil midir? Niye kendisinin onun yanında anlatılmasını, zikredilmesini, gündem edilmesini istiyor? Niye bir arkadaşından böyle bir şey talep ediyor? Allah için bunu bir düşünün. Bakın biz bazı hassasiyetlerimizi Kur'an ve sünnet üzere bina etmiyoruz. Bilakis kendi kafamızda uydurduğumuz ya da kendimizce doğru olduğunu düşündüğümüz şeyler üzerine kuruyoruz. Ne demek yani işte zalimlerden yardım istemek? Niye biz kardeşlerimiz için bu zalimlerin kapılarını çalıyoruz? Bu bir hassasiyettir sana göre. Ama bunun Kur'an ve sünnetten delili var mı? Seni destekleyecek bir yanı var mı? Bunu sorgulamamız lazım. Bir şeye inanırken hassasiyetler üzerinden değil, kitap ve sünnet üzerinden inanmamız lazım. Kur'an ve sünnete göre inandığın bu şey doğru mu yanlış mı? Yoksa bu senin hassasiyetin mi?
Biz Kuran ve sünneti incelediğimiz zaman zalimlerden meşru çerçevede yardım istemenin, meşru çerçevede bir zulümden kurtulmak için onların kapılarını çalmanın doğru olduğunu, yanlış olmadığını görüyoruz. Kuran ve sünnet bize bunu söylüyor. Yusuf Aleyhisselam bunun en güzel örneği. O kendisine yapılan bir zulmü def etmek ve bunun neticesinde zindandan kurtulmak için o günün yöneticisi olan kralın kapısını çaldı. Onun yanına giden, onunla görüşme imkanı olan, onunla bir irtibat sağlayabilen arkadaşına bu noktada bir talepte bulundu. Bizim burada yapmış olduğumuz bu çalışmada bundan gayrı bir şey değildir. Evet, bizim kapılarını çaldığımız insanlar bizimle aynı fikirde olmayabilirler. Bizi kötü görebilirler. Biz de onları yanlış içerisinde görüyor olabiliriz. Ama bunlar mazlumlara karşı yardımlaşma hususunda bize engeller değildir. Allah için bunu anlayın. Bakın Müslümanlar burada yapmış olduğu bu çalışmayla Kuran ve sünnete zıt bir şey yapmıyorlar. Yapıyorlarsa bunu sizin Kuran ve sünnet çerçevesinden ispatlamanız lazım. Zalimlerle belirli platformlarda işbirliği yapılabilir. Allah Resulü'nün Hilful Fudul'da yaptığı bundan gayrı bir şey değildir. Bakın Hilful Fudul'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem normal insanlarla değil, Mekke'nin tağutlarıyla bir araya gelip mazlumun yanında zalime karşı sloganıyla ortak bir zemin oluşturdular. Bakın Mekke'nin tağutları diyorum. O gün Abdullah İbni Cud'an'ın evinde oturan insanlar Mekke'yi yöneten insanlardı. Ve Peygamberimiz onlarla bir araya geldi. Sonra İslam geldiğinde Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bugün aynı şeye çağrılsam ben yine icabet ederim dedi. Yani o günün Mekke'yi yöneten insanları gibi tağutlarla bugün de aynı zeminde bir araya gelmem söylense ben yine bir araya gelirim demek istedi. Allah rızası için hassasiyetlerimizi Rabbimizin kitabının ve sünnetinin önüne geçirmeyelim. Hassasiyetlerimizi din zannetmeyelim. Bizim hassasiyetlerimize riayet etmeyen Müslümanları yanlışlıkla, alçaklıkla, zilletle, tavizkarlıkla suçlamayalım. Bu hiçbir şey olmasa en azından Allah katında sizi sorumlu yapar ve o kardeşlerinizin hakkına girdiğinizden dolayı sizi Allah katında bir azapla karşı karşıya bırakabilir. O nedenle benim burada size çağrım, evet kabul etmeyebilirsiniz bu yapılan çalışmayı ama eğer Kuran ve sünnetten bunun yanlışlığını ispatlayamıyorsanız bari susun kardeşler. Bari bu noktada fikrinizi beyan etmeyin, hikmetle, basiretle ve dirayetle hareket edin.